Bizim için öyle sizin gibi birkaç çeşit Atatürk yok. Fesli kalpaklı Kurtuluş Savaşı'nı veren Atatürk'le devrimleri yapan Atatürk aynıdır bizim için. Dolayısıyla biz Mustafa Kemal de deriz onurla gururla, Atatürk de deriz. Bunu böyle bilin. Siz yapamadığınızı bize isnat etmeyin, bu bir. İkincisi, değerli arkadaşlar, bakın, Atatürk'le meseleniz olduğunu çok açık görüyoruz. Daha geçenlerde Yozgat'ta Atatürk Bulvarı'nı Bekir Bozdağ Sokağı diye değiştirdiniz. Ya ölmemiş adamın adını Atatürk'ü kaldırıp adını koyuyorsunuz. Bundan daha utanç verici ne olabilir? Bakın, İnönü Stadyumu vardı Ankara'da. Ankara'ya bir stadyum çok mu geldi ki orayı yıktınız? Niye yıktınız biliyor musunuz? İnönü adı yazdığı için yıktınız. Peki Beşiktaş'taki İnönü Stadyumu'nun yerinde ne var şimdi? Niye adını koymaktan çekindiniz? Peki Atatürk Havalimanı'nın nesi vardı? Hala Atatürk Havalimanı çalışabilir bir havalimanı iken, oraya kazma vurmak vatana ihanetken, sadece adıyla sorununuz olduğu için orayı kaldırmaya çalışmıyor musunuz? Bakın, hala bu ihanetinizi saklama peşindesiniz ve değerli arkadaşlar, şunu bilin. Siz Mustafa Kemal'le Atatürk'le ne kadar uğraşırsanız uğraşın, ne yaparsanız yapın, ne bizim gönlümüzden ne de bu milletin gönlünden Mustafa Kemal'i de onun devrimlerini de silemezsiniz. Ve ne yaparsanız yapın Atatürk ilke ve devrimlerine çarpmak zorundasınız, çarpacaksınız. Ne yaparsanız yapın.